Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir Clash of Clans videosuyla daha hepinize selamlar. Bugün gördüğünüz üzere arkadaşlar tekrardan Clash of Clans'tayız. Bugün normal saldırılarımıza devam edeceğiz. Fakat onun öncesinde gördüğünüz üzere buradan araştırmamız bitmiş durumda. Ee, bir, bunu bir sonraki videoda arkadaşlar güç iksiriyle kullanıp tüm askerleri fullleyip o şekilde saldırı yapmak istiyorum. Fakat şöyle yapabilir miyiz? Acaba bizim kışlamız nerede? Bizim şu donuzu, domuz bincisini de atsak daha güzel olur sanki. Evet, iki milyonluk bir yükseltmemiz var fakat maalesef şu anda iki milyonluk bir iksirimiz yok. Ben onu yayın dışında kasarım. Sıkıntı olmaz. Video dışında kasarım arkadaşlar onu. Şimdi dilerseniz burada bir adet savaş yapmak istiyorum. üç yıldız alabilirsek daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, şu anda efsane bir ganimet bulduk. bir milyon, bir milyon on K'ya da yakın kara iksir. Açıkçası bunu alabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü savunmaları zaten pek fazla iyi değil. Zaten ortalarında cehennem kuleleri falan bitmiş. Ortadaki iksirler falan da şu anda çalışmıyor durumda. Umarım güzel bir savaş olur. Şu şekilde üstten dağıtarak elektroları savaşa başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle hiç vakit kaybetmeden savaşa başladım. Şunu da ortadan bırakıyorum. Kral, kraliçe. Hemen şöyle koruyucumuzu da atalım havadan. Evet, şu anda güzel gidiyoruz. Bir sıkıntı yok. Zaten muhtemelen üçleriz diye tahmin ediyorum. Evet, şu anda öfke büyüsünü nereye kullanacağım? Şuraya doğru bir öfke attım. Bir de şuraya şöyle dondurma, bir de zehir atarsak güzel olacaktır. Şuraya hemen bir adet öfkemizi atıyorum. Şuraya bir adet dondurma. Evet, ortaya çok güzel şekilde girdik zaten şu anda. Orta şu anda biz de şurayı tekrardan donduruyorum arkadaşlar. Orayı da alırız. Şuradan bir adet daha öfkeyi atıyorum. Evet. Kral kraliçemizin özellikleri duruyor. Şurayı donduracağım. Evet, güzel bir şekilde üç yıldızı aldık diyebilirim. Şuradan son öfkeyi de atıyorum. Ve koruyucunun özelliğine bastım. Zaten hiçbir sıkıntısı yoktu. Kral kraliçeye bastım. Çok rahat bir şekilde köyü güçledik ve efsane bir ganimetle savaşı sonlandırıyoruz. Bir de buradan yıldız bonusumuz geldi. yüz otuz beş binlik bir gayet şahane bir savaş yaptık açıkçası diyebilirim. Yıldız bonusumuz da geldi. Hemen şuradan hiç vakit kaybetmeden ordumuzu eğitelim. Bağışımızı isteyelim. Zaten bir sıkıntımız yokmuş herhalde. Şuradan hemen bağış da yapalım da sonra sıkıntı olmasın. Tekrardan bağış etkinliğini. Evet, şuradan. Neyse, ben bunu ayarlarım. Canım daha fazla sizleri sıkmayayım arkadaşlar. Videoyu da sonlandıracağım. Dediğim üzere bir sonraki videoda araştırmayı laboratuvarı fullleyeceğiz. Yani nasıl fullleyeceğiz? Güç iksiriyle fullleyeceğiz. Savaşlarımıza öyle devam edeceğiz. Daha güzel savaşlar çıkartabiliriz. Hem de savaş haklarımızı da bitirmiş oluruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dostlarım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.